Arkadaşlar merhaba. Aydın Opel'den Erdal ben. Bugün sizlere Insignia'nın en uygun aracını tanıtacağım. Insignia Grand Sport biliyorsunuz yakın bir zamanda makyajlandı. En uygun aracı şu anda elimde Insignia Grand Sport 1.5 Dizel Edition 122 beygir gücünde. Dilerseniz aracın tanıtımına başlayalım. Evet arkadaşlar, aracımız bildiğiniz üzere yakın bir zamanda makyajlandı. Makyaj neticesiyle farların yerleri değişti. Alttaki sis lambalarının yerleri değişti ve ön panjur değişti. Daha böyle bir şık, daha spor, daha agresif bir görünüm aldı. Bu aracımız Insignia Grand Sport 1.5 dizel 122 beygir gücünde. Aracımızda 290 Nm torka sahip. Bu aracın başlıca özelliklerinden bahsetmem gerekirse LED farlar, LED stoplar, LED gündüz farları, ön park sensörü, arka park sensörü, karartılmış arka camlar ve birçok teknik özelliğe sahip. Aracımızda 17 inç alüminyum alaşımlı 5 kollu jantlar vardır. Genelde Michelin'le geliyor. Göstereyim bu şekilde. Aracımızda anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği mevcut. Dilerseniz içine bakalım biraz. Kapı üstleri tamamıyla yumuşak malzeme. Burada karbon detaylar var böyle. Çok karbona benziyor ama tabii ki birebir karbon değil. Krom kapı kolları, kapı kilitli. Burada yine 4 cam otomatiğimiz. Aynalarımızı ayarlamak yerleri. Burada yumuşak malzeme, deri. Buralar tamamıyla yumuşak malzeme. Ön göğüslük tamamıyla yumuşak malzeme. <clears throat> Aracın içine geçtiğimizde bizleri deri direksiyon, gayet elle tutumu güzel bir direksiyon karşılıyor. Direksiyondan kumandalı merkezi sistem, 7 inç multimedya ekranı, analog kadranlar, dijital klimamız mevcut. İşte burada dörtlerimizi yakabiliriz. Buradan 7 inç ekranı açıp kapatıp aynı zamanda ileri geri alma, home tuşu, telefon tuşu, bunlar hepsi burada mevcut. Otomatik kararan dikiz aynamız, LED ambiyans aydınlatmalarımız. Burada bir gözlük kutumuz var. Aynı zamanda LED makyaj aynalarımız gayet güzel. Yanda da yine aynı şekilde yolcuda da LED makyaj aynaları mevcut. Tamamıyla yumuşak malzemeyle kaplı. Koltuklarımız AGR onaylı. Çok güzel bir dashboard bizleri karşılıyor. Elektronik el frenimiz, şanzıman kolumuz. Burada da iki bardak koymak için veya su şişenizi katabilirsiniz. Gayet güzel iki bölme var. Park pilotunu buradan aktifleştirip kapatabiliyorsunuz. Start stop'u açıp kapatabilirsiniz. Burada da şerit korumayı devre dışı bırakabilirsiniz.
Torpidoyu açtığımızda kolçak dayamanın altındaki burada nereden baksanız yaklaşık 50 mil su alabilecek şekilde bir bölüm var. Telefonunuzu burada şarj edebilirsiniz. AUX girişimiz de mevcut. Burada yine çok güzel bir bardaklığımız var. Piyano bilek bir kapakla kaplı. Yani bir bardak ya da bir pet şişe koyabilirsiniz. Burada start stop tuşumuz mevcut. Aracın başlıca özelliklerini de sizlere bahsedeyim. Araçta otomatik yanan farlar, otomatik kararan dikiz aynası, elektronik park freni, iklim kontrollü klima, anahtarsız giriş ve çalıştırma, ambiyans aydınlatma, sürücü koltuğu baldır desteği birçok özelliğe sahip. Araç gerçekten ihtiyaçlarınızı karşılayacak birçok özelliğe sahip. Dilerseniz bir de arka koltuktan bahsedelim. Arka koltuğa geldiğimizde burada yine karbona benzer detaylar, kaplamalar mevcut. Deri, tamamen deri kaplama. Burada yine deri yüzeyler, yumuşak malzeme, parçalı deri koltuklar, ambiyans aydınlatma ve deri koltuk başlıkları mevcut. Aracın arkasına geldiğimizde bizleri çok güzel bir bagaj karşılıyor. Arka park sensörü mevcut. Buradan açıyoruz bagajımızı ve arka camla birlikte açılan liftback bagajımız 490 litre hacmine sahiptir. Koltuklarımız 2+1 olarak da katlanmaktadır. Şöyle aracın etrafını gezelim tekrardan. Köpek balığı anten, krom kapı çıtaları. Evet, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Normal bir C sınıf dolu bir paket aldığınızda bu araçtaki başlangıç paket tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak donanıma sahip olduğu için C sınıf dolu paketten ziyade D sınıf başlangıç paket Insignia'yı tercih edebilirsiniz. Gayet güzel, şaseli, yola iyi basan, kontrollü, güçlü ve lüks bir araç. Evet arkadaşlar, size bugün Insignia'yı tanıttım. Başlangıç paketini, fiyatını söyledim. Çok iyi bir fiyata sahip. Almak isteyen arkadaşlar olursa lütfen bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz konuları sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha çok detaylı, önümüzdeki aylarda ilgili, kampanyalarla ilgili çok detaylı bilgileri sizlere aktaracağım bu kanalımda. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.